Değerli misafirler, vefatının 17. yılında rahmetli Nuri Turgut Adalı'yı anmak için burada bulunmaktayız. İzin verirseniz Nuri Adalı'nın hayatıyla ilgili sizlere kısaca bilgi vermek isterim. Nuri Turgut Adalı kimdir? Niçin? Her yıl bugün mezarı başında anılır. Nuri Turgut Adalı 22 Kasım 1922'de Kırcaali'nin Adaköy'ünde dünyaya geldi. İlk öğrenimini Hatipoğulları nafiyesinde okudu. Lise ayarında öğrenimini medrese dünyapta yani şunu da tamamladı. Aynı okulun bünyesinde Nüvab'ın Ali bölümünde 3 yıl öğrenim yaptıktan sonra mezun olmaya 1 yıl kala Kemalist Düşüncelerden dolayı okuldan atılır. Oysa ki Atatürk Bulgaristan'ı sevmeyen Türkiye'yi de sevemez diyordu. Toplam 5 yıl Gümülcine, Kırcaali ve Çorbacıları Köyü'nde öğretmenlik görevinde bulundu. 1945-46 yıllarında öğretmenlik yaparken Pleven yakınında Krasnogradişte'de Rusitsa toplama kampına gönderilir. Orada iki yıl kalır. Takviyesinden hemen sonra da 1950-53 yılları arasında olmak üzere Delene Temerküz kampına hapsedilir. 1960 yılında Türkiye Cumhuriyeti Sofya Büyükelçiliği vasıtasıyla dönemin Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Adnan Menderes'e rapor gönderen adalı Türklerin sahip olduğu etnik ve dini hakların kısıtlamaya başlandığını ve bu kısıtlamanın kısa zamanda asimilasyona dönüşecek diye uyarmıştır. Totaliter rejimin bu rapordan haberi olur. Ve Adalı mahkemeye çıkarılır. Mahkemede her şeyi itiraf eder ve 15 yıl hapse çarptırılır. 1961'de bir de girdiği Starazagora cezaevinden 1973'te çıkar. 1982'de asimilasyon kampanyasının aktif yıllarında defterine yazdığı şiirler bahane edilerek baskıcı rejim tarafından tekrar tutuklanır ve 3 yıl daha hüküm giyer. Bu 3 yılın sonunda 7 Mart 1985'te tahliyesi yapılmayıp göz hapsinde tutulur. Buna rağmen 2 ay sonra 7 Mayıs 1985'te tekrar tutuklanıp Belen'e Temerküz kampına gönderilir. 3 aylık dayanaksız bir tutuklamadan sonra göstermelik bir tahliye yapılıp Didi'nin Skomple köyüne sürgün edilir. Yıllar sonra baba ocağına döndüğünde totaliter rejim tarafından sakıncalı görülüp sabah ve akşam olmak üzere günde iki defa imza vermesi istenmiştir. 1989 zorunlu göçte Türkiye'ye ilk gönderilenler arasındadır. Ayrıca da Türkiye Cumhuriyeti kendisine Gazi ünvanı vermiştir. Nuri Adalı, Bulgaristan'da cezaevlerinde en uzun süre kalan kişi olarak tarihe geçmiştir. Rahmetli Nuri abimiz özgürlük uğruna cezaevlerinde Direk olay tam 23 yıl geçirmiştir. İşkence, ıstırap ve kederle dolu hayatında kişiliğinden, karakterinden ve Türklüğünden zerre kadar ödün vermedi. O, Türklük uğruna yıllarca zindanlarda yılmadan mücadele eden değerli bir halk kahramanıdır. O, Bulgaristan Türklerinin Nelson Mandela'sıdır ve bizler inanıyoruz ki hak ve özgürlük hareketi var olduğu sürece Nuri Adalı'nın başlatmış olduğu özgürlük meşalesi oh, oh. ebediyen yanmaya devam edecektir. Şimdi de Nuri abimizin ruhu için dua etmeye bölge müftümüz Basri Emin Efendi'yi davet

الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا سين. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون وجعلنا في أعناقهم أَغْلَالًا فهي إلى الأذقان فهم مكمهون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فوشيناهم فهم لا يبصرون وسماء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدم وآثارهم وكل شيء أَخْصَيْنَاهُ في إمام مبين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعفو عنا يا رحيم وعفو عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين إلهي يا رب العالمين Ellerimizi أشتك حضورنا geldik. Bizleri huzur ilahiden boş ya Rabbi. Ey Yüce Rabbimiz, Nuri abimin kabri başında kendisini rahmetle, hayırla yad ediyoruz. Ruhunu şad, mekanını cennet eyle. Amin. Ey Yüce Rabbimiz, bir ömür boyu Türklerin hak ve özgürlükleri için mücadele eden, çile çeken ama asla davasından vazgeçmeyen Nuri abimizi razı olduğun kulların arasına ilhak eyle. Amin. Ya Rabbel Alemin, O'nun davasına sahip çıkabilmeyi bize nasip eyle. Ya. Yine öz değerlerimize, milli manevi değerlerimize, kimliğimize sahip çıkabilecek gençler yetiştirmeyi, nesiller yetiştirmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Müslüman olarak dünyaya getirdiğin gibi Müslüman olarak yaşamayı ve yine Müslüman olarak bu dünyadan göç etmeyi cümlemize nasip eyle. Ya, ya Rabbel Alemin, bizleri sırat-ı müstakim üzere daim eyle. Bizi burada toplandığımız gibi yarın Peygamberimizin Livaül Hamd sancağı altında toplanmayı, onunla beraber cemalini seyretmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Kalplerimizi Kur'an'da huzura ve mutluluğa ulaştır. Kur'an'ı okumayı, anlamayı, gereği gibi yaşamayı cümlemize nasip eyle. Ömrümüzün kalan kısmına geçen kısmından hayırlı eyle. Peygamber Efendimizin senden istediği bütün iyilikleri, güzellikleri biz de senden istiyoruz. Nasip eyle ya Rabbi. Amin. Yine Peygamberimizin sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri koru ve muhafaza eyle. Amin. Ya Rabbel Alemin bizleri her türlü hastalıklardan, beladan, kazadan, felaketlerden, afetlerden koru ve muhafaza eyle. Amin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri dergah hızretinde kabul eyle ya Rabbi. Amin hasıl olan sevabı öncelikle peygamberlerin ilki Hz. Adem Aleyhisselam ve ahiri iki cihan güneşi Hz. Muhammed Mustafa Sallallahu Teala Aleyhi ve Sellem bu ikisinin arasından geçen bütün peygamberlerin ruhlarına hediye eledik sen ulaştır ya Rabbi. Amin. Bu dünyadan ahirete imanla göç etmiş bütün mümin kardeşlerimizin ruhlarına hediye eledik sen ulaştır ya Rabbi. Amin. Yine Nuri abimin ruhuna ve bu kabristanda yatan bütün kardeşlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz sen ikram eyle ya Rabbi. Amin. Dualarımıza amin diyen cemaatimizin geçmişlerinin ruhlarına hediye ettik. Sen ulaştır ya Rabbi. Amin. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben ar. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için ve bilhassa Allah rızası için lillahi teala el-Fatiha. Allah kabul etsin. <laughs>